Merhaba, iyi günler. Bugün bu kısa videoda dün Fransa'da gerçekleştirilen Cumhurbaşkanlığı ilk tur seçim sonuçlarını hep birlikte değerlendirelim istiyorum. Ee, biliyorsunuz Fransa'da iki turlu bir seçim sistemi var ve buna göre e, adaylardan hiçbiri eğer ilk turda %50 oy almayı başaramazsa en yüksek oyu olan iki aday, İkinci tur'a kalıyor aslında dün de olan buydu. 12 adaydan hiçbiri 50 oy almayı başaramadı ve en yüksek oy alan ilk iki aday yani hali hazırdaki Fransa cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve de ikinci aday aşırı sağın adayı Marine Le Pen ikinci tur'a kalmayı başardılar ve ikinci turda yaklaşık 13 gün sonra 24 Nisan günü gerçekleştirilecek ve Fransa yeni başkanı, yeni cumhurbaşkanını 5 yıllık süre için daha seçmiş olacak. Öncelikle isterseniz seçime katılmama oranına bakalım çünkü Fransadaki seçime katılmama oranları bize oldukça fazla şey söylüyor. Özellikle bunun bir politik tercih olarak Fransa toplumunun bir bölümü tarafından kullanıldığını biliyoruz. Çünkü Fransa toplumunun dediğim gibi bir bölümü sistemin kendilerini temsil etmediğini, politik sistemin kendilerini temsil etmediğini düşünüyorlar. Ve bu yüzden ya seçime katılmayarak ya da sandığa gitseler de yanlış oy kullanarak ya da protesto oyları kullanarak sistemi protesto ettiklerini düşünüyorlar. Bu yüzden... Katılmama Seçime katılmama oranları bize çok şey söyleyen bazı veriler sunuyor elbette. Dün de %25.14'lük bir seçime katılmama oranı oldu. Bu 2017'deki katılmama oranından yaklaşık %3 daha fazlaydı. Tabii bu Fransa tarihine baktığımızda seçimlere 2002 yılında %28.4'lük bir katılmama oranı tarihi bir rekor olduğunu görüyoruz. O orana da yakın bir oran aslında. Ee, öte yandan adayların aldığı e, oy oranlarına baktığımızda da e, Emmanuel Macron'un %27.6 ile birinci sırada olduğunu, hemen ardından Le Pen'in e, %23.4 aldığını, üçüncü sırada sol adaylardan Jean-Luc Mélenchon'un %21.95 ile üçüncü sırada geldiğini görüyoruz. E, bunun ardından ise en yakın, Dördüncü aday Türkiye'de de belki çok sıklıkla da konuştuğumuz Erik Zemur Zemmour %7.05 almış durumda ve hemen ardından da %4'lük dilimlerle diğer adaylar gelmekte. Burada önemli olan unsurlardan biri Fransa'da artık ikinci turda Macron'un mu yoksa Le Pen'in mi galip geleceği ve dolayısıyla şu sorunun yanıtlanacağı zamanı herkes merakla sabırsızlıkla bekliyor Fransa'yı aşırı sağ yönetir mi? Çünkü Marine Le Pen'in söylemleri e, yıllardır e, aşırı sağa yönelik ve Fransa'da da topluma özellikle artık son seçimlerde ekonomik e, talepler yönüyle de e, sesleniyor. Ve e, şu an yapılan anketlere göre e, Emmanuel Macron'un ikinci turda e, alacağı oy oranı yaklaşık %53 e, bunun karşısında Marine Le Pen'in alabileceği oy oranında %46-47 bandında gezindiği söyleniyor. Fransa'da ilk defa merkez adaylar karşısında e, bir aşırı sağcı adayın oyu bu kadar yüksek ve e, aralıkta bu kadar dar. O yüzden ikinci turun nasıl olacağı çok büyük bir merak konusu. E, dün yapılan seçimden sonra... Yenilen adaylar, başarısız olan adayların seçmenlerini kime yönlendireceği de çok büyük bir merak konusuydu. Tabii burada en önemli belki de seçmen desteğini yönlendirmede önemli aday Jean-Luc Mélenchon çünkü %21'lik bir oy kitlesi var. O dün yaptığı açıklamada Macron'a desteğini doğrudan açıklamadı ama yine de ne yapacağınızı biliyorsunuz. Madame Le Pen'e tek bir oy bile yok çıkışı yaptı ve böylece aslında bence kendi seçmenine... E, ya sandığa gitmeyin ya da Macron'a oy verebilirsiniz yönünde e, en direkte olsa bir e, imada bulunmuş oldu. Valeri Pekres de Macron'a e, onu desteklediğini e, açıkladı. E, Fransa'da dediğim gibi ikinci tur seçimler e, 24 Nisan'da gerçekleştirilecek ve Fransa e, yeni cumhurbaşkanını seçmiş olacak. E, 13 gün içerisinde e, durumu e, biz de e, yakından izlemiş olacağız ve sizlerle paylaşacağız.